Başlıyorum.
Başla.
Merhabalar arkadaşlar, ben Serdar.
Ben Bahtiyar.
Evet, dönüş videosuna hoş geldiniz. Şöyle bir alkış. Evet. Kapatırken mutsuz bir kapanış olmuştu. Ama iyi bir dönüş olacak. Hoş geldin Bahtiyar.
Hoş bulduk.
Bahtiyar, şimdi sana paslıyorum. O videoda da ilk sen konuşmuştun. Şimdi de yine sen konuş. Nasıl geçti bu zaman?
Valla sekizinci sınıf olmanın dezavantajlarıyla bir ara hiç video gelmedi. Hatta kaç aydı? iki üç ay falan.
iki üç ay evet gelmedi.
Sonra yalpaladık. Yılbaşı zamanlarına doğru birazcık arttırdık. Yine birazcık yalpaladık. Ama son bir ay kaldı. Bir ay sonra artık tamamen geri dönüş gelecek.
Arkadaşlar zaten şu an son iki haftanın videosu da hazır.
Yani
Ben onları çektim, montajladım, video kapaklarını hazırladım. Her şey hazır onların şu an. Paralel evren bitecek. Sonra Galatasaray'a başlarız diye düşünüyorum. Bu arada yaz programını size anlatayım şimdi. Pazartesi, çarşamba, cuma günleri video gelecek. üç güne çıkarıyoruz yine. Ee, bir tane, iki tane Minecraft haritası var. Bir tane parkur. Bir tane de böyle lav yükseliyor tarzı var. Ee, zaten Sonsuz Krallık var. Bu arada Sonsuz Krallığın orada bir şey festival alanı yapmayı düşünüyorum ben. Balıkçı evi var. Festival evini yaptıktan, festival yerini yaptıktan sonra haritayı sizinle paylaşırız. Serilerden bahsedelim o zaman yavaş yavaş. Başlayalım. Değil mi?
yani ama sen söyle.
Ee, şimdi arkadaşlar ilk olarak bombayı patlatayım. Instagram'da biliyorsunuz anket yapmıştık. Story Mode, Minecraft Story Mode mu? The Walking Dead mi? Wolf Among Us mı? Üçünden birinin serisine başlamayı düşünüyordum. Ve Minecraft Story Mode seçildi. Minecraft Story Mode'u yapacağız. O bittiği zaman
Sonra The Walking Dead'e tek oy veren bendim.
evet, sonkinde The Walking Dead'de Bahtiyar tek oy vermiş. Ondan önceki dört dört bitmişti. Öyle bir şey oldu. Ee, ondan sonra da The Walking Dead'i yapacağız. O var. Sonra da The Walking Dead'den devam ederiz zaten. The Walking Dead dört sezon. Onu yap yap, yap bitmez. O bölümler bu arada bayağı uzun olacak. Uzun video istiyordunuz. <laughs> Oturup izlersiniz artık. Bu arada kalabalık şekilde video çekmeyi özlemişim.
Bak derken oğlum iki kişiyiz.
Yani hep tek video çekmeye alıştım neredeyse, uzun süredir tek video çekiyorum. Şey oluyor böyle, değişik oldu bir.
Yani biraz ilgincime gidiyor. Uzun zamandır şöyle bir konuşmuyordum yani ya.
Evet çok
Hiç böyle hep içime kapalık bir şekilde duruyordum.
Bahtiyar şey gibi.
Artık kendimi böyle açmak için.
Okulun son günü böyle okula gelip Kalaşnikov'la tarayacaklar gibi. Ee, o zaman şöyle diyelim. Güzel bir başlangıç olacak. Ee, bu başlangıçtaki serilerimizin ilk başta başlayalım. Şey düşünüyoruz. Ee, böyle haftanın son günlerin, cumartesi pazar günleri bu arada shorts videoları gelmeye başlayacak artık. Böyle hani şey olur ya, nasıl desem, on dakikada ev yapmak. Mesela hızlandırılmış ev yapımları oluyor ya mesela, öyle videolar yapmayı düşünüyorum. Onlar var. Hem birkaç daha seriye başlayacağız. bir on sekiz serileri olabilir. Ee, öyle serilerimiz olacak. Bahtiyar, geri dönüş hakkında birkaç şey alalım. Sonra ben konuşmaya devam edeyim. Senden bir şeyler alalım. Yorumlar.
Şu anda kaç en son yüz on üçtük değil mi abone olarak?
Evet, yüz on üç. Hatta anlık olarak bakayım, siz bu videoyu izlerken büyük ihtimal artmış da olabilir. Ee, bu arada yüz on üç abone olduk. iki yüze de çok az kaldı. Her yıl yüz abone yüz abone artıyoruz. Bu güzel oluyor yani.
Bu arada her yıl yüz abone yüz abone, abone artamıyoruz çünkü şu an iki buçuk yıl oldu.
Ya son iki yıldır diyorum yani. Son yıldır. Son bir yıldır. Bu yılda olursa.
Şu anda ben eğer bu geri dönüş bomba bir şekilde tutarsa e, şimdi biz Haziran'da döneceğiz. Temmuz gelmeden iki yüzü bulacağımızı düşünüyorum.
Arkadaşlar bu arada yüz on üç aboneyiz anlık olarak. Siz bu videoyu Haziran'da izleyeceksiniz galiba zaten. Ee, evet, Haziran'da izleyeceksiniz. Öyle olacak. Ee, şöyle diyeyim. Aslında güzel bir dönem geçirdik böyle. Çalışmanın emeğinin karşılığını alabileceğimiz bir dönem olacak. Şöyle diyeyim. Paralel Evren Galatasaray geliyor. Ondan sonra Trabzon'u yapacağız. Sonra iki bin yirmi üçe. FIFA'da mı yaparız bilmiyorum şu an. O çok karmaşık bir konu. O anki duruma bağlı olacak. İki tane Minecraft haritası var. Modlu, modlu seriye başlatabiliriz. E, farklı oyunlarda yönelmek istiyorum. Ben öyle söyleyeyim. Online oyunlar olabilir. Mesela P U B G. Çok izlenebilecek bir seri. E, şey düşünüyoruz. Böyle haftanın son günlerinde shorts videolarını, ev videoları yapacağız. Böyle ev hazırlayacağız mesela Minecraft'ta ev yapım. Öyle videolar olacak. Manhunt'lar gelebilir. Onlar olabilir.
Böyle yani şu an. Çok uzatmayalım kelimeyi de. Bomba gibi bir dönüş olacak. Bahtiyar'dan da son birkaç söz alalım. Sonra videoyu bitirelim.
Hatta e, nasıl desek, artık biraz daha büyüdüğümüzde belki nasıl desem sizlerle bir yani neyse.
Söyle söyle. Getir daha. Merakta bırakmayalım şimdi.
Yani belki bir, bir yollarla siz, sizlerle de oynayabiliriz. Bir iki video falan. Yani
Evet, olabilir.
ama şu anda bir iki yüz abone, iki yüz abone az da beş yüz abone falan geldiğimizde şu anda erkenden veriyoruz cevabı ama artık o tür şeyler, yani sizle daha da çok etkileşime geçmeye başlay- başlayacağız. Ve artık Serdar'ın dediği gibi kanala baksak yüzde doksanı Roblox veya Minecraft'tır.
Minecraft.
Artık yeni çıkan oyunlar, artık yeni modalar, yani Roblox falan art, tabii Minecraft mesela hiç bitmeyecek bir oyun ama asla yani bir kanal yenilik getirmeden büyüyemez. Biz de yeni oyunlarla, yeni eğlencelerle geleceğiz. Yani daha fazla uzatacak bir şey yok. Son sözü sana bırakıyorum. Ve bitirelim.
Arkadaşlar bir de şöyle bir şey demişiz biz son o bir devir bitiyor bir devir başlıyor videosunda. O zaman öyle düşünüyorduk. Outlaster çekmeyeceğiz demişi, demiştik. Ama Outlaster gibi oyun yok. Outlaster da çok seviliyor. Ee, Outlaster'ı yapalım mı yorumlarda belirtin. Sadece orada yapabiliriz Roblox'u. Roblox içeriği üretmeyeceğiz deyip şu arada üç tane falan Roblox videosu yayınlamışız. O da çok <laughs> değişik olmuş. Ee, o zaman şu an şey gibi hissediyorum ya. Kanalı sanki ilk açmışız gibi hissediyorum. İlk kez ilk video çeker gibi hissediyorum. Çok değişik bir duyguymuş.
İlk, vid- ilk videolarımızı izlediğimizde mesela iki buçuk yıl oldu. O kadar küçükmüşüz ki.
Ya seslerimiz bile arkadaşlar. Mesela yazın çektiğimiz videoları izliyorum.
Yani
Abi ses farkı çok büyük. Her ses değişiyormuş aslında.
he- hele benim ses.
Evet, Bahtiyar'ınki evrim geçirdi direkt. <laughs> Ee, o zaman yeni başlangıç ile geri dönüyoruz. Bu arada şey dedik, ara verdik dedik. Aslında her hafta neredeyse video yayınladık. Böyle güzel bir şey de oldu. Yani kanalın aktifleştirilmesi düşmedi de. Güzel oldu yani. Daha çok böyle <laughs> yorum videosu, duyuru videoları istiyorsanız like atmayı da abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.